Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen PUBG videomuzda söylediğimiz gibi BF5'e başladık. Bugün BF5 oynuyoruz. Güzel bir savaş olacak inşallah. Savaşın ortasına dalacağız resmen böyle. Çılgınlar gibi savaşacağız beyler, bayanlar. Oğlum buranın grafiği çok tatlı lan.
Kaç be?
Burası bu arada Jumanji mi neresi bilmiyorum.
Efendim babam.
Aa,
Aa, Japonya mı?
Abi.
Oğlum biz Japon muyuz?
aa, aa, evet.
Efendim.
Konnichiwa. Oğlum kim bizi bombalıyor?
Efendim?
Aman tanrım, uçaklar uçuyor.
Şerefsizim.
Berkan!
Lanet.
Çözdüm.
Berkan! Aa, bunu kullanacağım lan.
Efendim.
Ananı avradını beyler, giriyoruz.
Oğlum şu adamı vurun ya.
Oo, adam 300 metreden bana bir koymuş.
Uçak avlıyorum, uçak.
Oğlum götümüzde tank var lan. Kanca arkamızda tank var.
Nerede? Dönebiliyor muyum lan?
Arkanda. Ölmem lazım ona.
Aa, arkaya gidiyormuş lan baya. Nerede? Allah belanı, neredesin lan? Aa! Aa!
O ne oğlum tank? Aa, ananı avradını.
<laughs>
Dönme lan şerefsiz.
Sövmedim ki.
Dur bakayım ben. Uçak var mı lan?
Hocam. Hani sen neredesin?
Ananı avradını. Hadi gelin savaşalım hadi.
Tek kişilik uçak mı aldın?
Ne bileyim, tek kişi mi, 3 kişi mi, 7 kişi mi?
Anladım abi.
Aaaa! Kamikazeyim lan ben. Mayday mayday mayday. Düşman bayrağına doğru saldırıyoruz. Oğlum çok, ulan ben bunu çok hassas ayarlamışım ya beyler. Abi grafikler mükemmel ya.
Basmaya gidiyorum.
Harika vallahi. Uçağımızı tamir edelim de çakılmayalım yere. Kancam C'ye ben yukarıdan destek sağlayacağım.
Bize değil şerefsiz, adamlara sıkacağım.
Kanca ne var ne yok C tarafına sıkıyorum işte daha. Biri beni takip ediyor.
Abi tankı patlat, tankı patlat, tankı patlat.
Onu atlatmaya çalışıyorum.
Geri gel biraz.
Ulan peşimden ayrılmıyor lan.
Ya şu uçağın şurada bize ateş eden var. Görmüyorsunuz mu? Kıpkırmızı adam ya.
Sen niye aç? İt. Olduğun yerde duruyorsun öylece.
Diyorum ya adama destek lazım.
Ya işte.
Medical. Konnichiwa. Konnichiwa. Arigato.
Şerefsiz aşıran yanına binemiyoruz mu?
Kanca tekli bu ya. Bir de biri beni kovalıyor.
Vuramam.
Geber o zaman it.
Oo, bu güzelmiş lan. Biri thank you thank you diyor. Aa, şu düşman mı lan? Gel lan buraya.
Thank you very much. Geri kaç.
Bunun baskını hangisi ki lan?
Bilmiyoruz ki. Tuşa basıyorsun konuşuyor ama. Altla konuşuyorsun. Alta bas bakayım. Altı basılı tut konuş.
Alo.
Hello guys, where are you from?
I'm from Turkey bro. Where are you from?
I am from Turkey, North America, Japonia.
Okay. <laughs>
<laughs>
Konnichiwa, arigato.
Oğlum tam bir radyo mesajı gibi geliyor lan ses.
Herhalde lan.
Mayday, Mayday, 64 and 60 and then away, it's a mother fire.
Lan dur düşüyorum dur. <laughs>
Mother fire, mother fire, 65. Mayday, mayday. Anne bizim uçaklardan birini düşür ya.
Şu düşman uçağı mı lan? Lan biri bana saldırıyor lan.
Kanka solundan geliyor, solundan geliyor, solundan geliyor. Uçak tam solundan döndü.
Düşüyorum. Mayday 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 mayday.
64 in 196.
Cam düştü.
Atlamak zorundayım.
Atla amına koyayım.
Oğlum adam beni gemiden vurdu lan.
Harbi mi?
He. Abi çok fena vuruyor bu gemideki lan.
Bak tamam, ne bekliyorsun?
Abi ben bir sniper alayım da onun ağzına sıçayım, bekle bir dakika sen.
Öldüremiyorsun bu arada, öyle sana söyleyeyim de.
Nasıl öldüremiyorum?
Gemide adam, gemide bildiği. Önünde koskoca metal var yani, vuramıyorsun.
Bekle şimdi ağzına nasıl sıçıyorum adamın, iyi izle. E'nin oradan bir başlayalım kanka.
Aa, uçak aldım.
Aa bunu patlattılar mı lan? Repairleyebiliyoruz mu bunu? Nerede o şerefsiz?
Uçak aldım.
Beraber oynayalım, birbirimizi kaldıralım ya.
Oğlum bayağı ileride mi lan bu adam? Aha gördüm birini, dur. Aa vurdum Berkan.
Aa!
Lan sonu geldi.
Aa! Aa!
Abi uçak savardakiler F'de tank var bu arada.
Aa!
Neredesiniz lan?
Ben F'ye doğru yol alıyorum.
Berkan.
Aşıran gel kardeşim.
He?
Allah belanı, bu ne be?
Ne oldu?
Araba gel hadi.
Haydi. Bas.
Ne diyeceğim bana?
Şeylere, gemilere pusu mu şey atsak ya. Kanca nereye gidiyoruz böyle?
B'ye.
Aa! Aa! Ulan beni arkadan vurdu adam ya. Sen sürerken seni vurmuyor da beni vurdu ya. Belana sıçayım kancam benim.
Anca in.
İn diyor, ölüyüm la, ölüyüm ölü. Adamlar zaten indirdi beni. <laughs> Can lazım mı? Bayvik.
At.
Hani oğlum sana lazım değil görünüyor. Ha attım.
İniyorum aşağıya.
İnme lan, can at bana.
Gel sen de gel. 7. Destekle kanca, yukarıdan destekle. Aa!
Nereden vuruyorlar ki seni?
Kanca senin o sıktığın yerden.
Ben böyle bir şan anasını var ya.
Ölme kanca, geleceğim.
Tamam, tutuyorum kendimi.
Amını sikeyim, yediler ya.
Aa, kancam benim. Can lazım mı lan Berko?
Yok.
Baba sniper'la nereden nereye deniyor?
Gider gitmez gider gitmez bilmem. Bende balta var ha. <laughs>
Kancam can lazım mı?
Ben nerede?
Arkandayım arkandayım kanca.
Sağ tepe dola.
Yok canım varmış lan bir tane.
Sağ tepe dola.
Hadi gelin.
Buna can lazım mı lan?
C'yi alalım.
Oo! Sağ tepeye bir HS koymuşum var ya. Koşan adama. Aa, benim canım acıdı.
62 vurdum adama, düşmedi.
Kanca sisledim ileriye. Ne taraftan gidiyorsun sen? Soldan mı ilerliyorsun?
Soldan gel, soldan.
Geliyorum.
Aa tepede tepede. Geri kaç, geri kaç. Abi o adam oradan nasıl tarayıp da vurabiliyor bizi?
Can lazım mı? Ölü müsün lan?
Düştüm lan.
Oğlum söylesene öldüm diye, düştüm diye. Kalk kalk
Ya niye düşüyorum?
Bana
kalk kalk kalk.
Gene vurdu. Gelmiş. Yerde yatıyor. Seni de mi vurdu?
Yo.
bir can atabilirsin ha.
Nerede yerde yatıyor?
Hemen önümüzde.
Aa. Kanca yine mi öldün?
Bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu.
Aa, bu sefer ben de gittim kanka.
Şarjım bozuk.
Beyler evde biri yatıyor. Ananı sikeyim.
Aa ben bu silahlardan bir bak anlamadım. Bu ne biçim silah ya?
Var mı görünürde kimse kanca?
Önüm.
C mi?
C tarafında hemen dibimizde burada.
Sağdan oynuyorum.
Kaya arkası.
Bana can lazım.
Abi baksana bu ne biçim silah ya? Al kızım al al.
Raşlanmışlar. E dolu, F de dolu.
Rush'cağım.
Sende panzer vurucu bir şeyler olması lazım. O ne oğlum?
Geber.
Pompalı bildiğin ağır silah gibi. Geldim kanka sniper'la.
Mayın bırakacağım bu C'ye. Mayın mayın. Oha, adam kamikaze dalış yaptı lan.
Arigato. Kanka geliyorlar.
Nereden?
Ananı sikeyim. Önümüzdeki patika yoldan geliyorlar. Çok yakına yakın.
Neredesiniz lan?
Hadi.
Oğlum taramıyorsun mu bu?
Abi ölmüyor adam.
Düştü.
Böyle bir üstümde lan adam.
Adam beni yaktı. Oğlum bu makine ne lan?
Ağlıyor lan benimki. <laughs>
Yanıyor anasını satayım.
Geliyorum.
Öldük öldük, bizi yaktılar orada.
Ben ölmedim.
Helal Baybek.
Bayvik beni kurtarabilirsin Bayvik.
Destekçi Baybek.
Aa, adamı kurtaramadım, öldü.
Geldim Baybek.
Abi pompalı güçlü müçlü diyor ama vurmuyor anasını satayım ya. Adama kaç kere sıktım.
Şuraya bak, 8 kilim var ya.
Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Bay bay.